Herkese yeniden merhaba, ben Çınar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de böyle farmasiden aldıklarımı şöyle bir dizdim sizlere göstermek için. Tabii ki de bunların hepsini ben kendim tek seferde kendim için almadım. Birazı evimin kendi ihtiyaçları, bazıları hatta birçoğu hediye gelenler ve birazı da yine sipariş üzerine alınmış olan şeyler. Şimdi bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hangisi güzel, hangisi ne işe yarıyor, bunları sizlerle paylaşacağım. Ama şimdi sadece ben gelen kargoyu kutusundan çıkardım. Birkaç bir şeyi buraya koydum. Hatta içinde kullandıklarım, memnun kalıp da sizlere tavsiye edeceğim ürünler de var. Hepsini birlikte şimdi göstereceğim. Şimdi şöyle bir yaklaşalım. Ben biliyorsunuz ki artık aylık alışverişimi, evimin ihtiyacını, her şeyini farmasiden alıyorum. Ve şöyle işte deterjanıydı, duş jeliydi, hatta kozmetik ürünlerinden her şeyime kadar farmasiden alıyorum artık. Evde bu aldığım ürünleri kullanaraktan video çekiyorum. Hani beğendiğim ürünleri öneriyorum sizlere de. Sizler de geri dönüş yapıyorsunuz bana. Bu şekilde bu farmasi ailesi yavaştan büyüyor arkadaşlar. Bu da bizim Aralık kataloğumuz. Şunu şöyle kenara alayım ve şuradan başlayayım artık. Burada benim deterjanlarım var arkadaşlar. İşte renklilere özel, beyazlara özel. Şöyle bu mesela beyazlara özel deterjanım. Bunları ben aylık olarak stok yapıyorum evime. Çünkü bitince tekrar sipariş verince gelme süreci oluyor. O yüzden de stok yapıyorum evde. Bitince buradan alıp kullanıyorum. Bunları koyduğum bir dolabım var. Oradan bitince oradan alıp kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sonrasında şurada sihirli süngerimiz var bizim. Bu sihirli süngeri zaten defalarca sizlerle paylaşmıştım. Duvardaki çizikleri bununla silerken sizlerle paylaşmıştım. Hem Instagram'da hem YouTube'da ve birçok kez buna şahit olmuşsunuzdur zaten. Şu da benim eşimle ikimizin severek kullandığımız masaj jelimiz. Bunu sürüp de masaj yaptığımız zaman gerçekten o ağrıyan yerlerimiz rahatlıyor arkadaşlar. Ciddi bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Sonrasında burada yine deterjanlarım var. Şöyle çok amaçlı temizleyicim, yumuşatıcım, leke çıkarıcım falan. Bunların hepsinden böyle stok yapıyorum ben.
Ama burada şu an bunların hepsi benim değil tabii ki de. Bu sipariş üzerine aldıklarım da var. Hediye gelenler de var. Mesela şunlar hediye geliyor bana. Belli bir limitte alışveriş yaptığım zaman bunlar bana hediye geliyor. Hatta şurada diş macunu da var. Bu da aynı zamanda bana hediye olarak geldi. Şurada sarımsaklı şampuanlarımız var. Onlar da yine hediye olarak geldi ama şunu ben ekstradan aldım. Sarımsaklı şampuanı onunla kullandığımız zaman daha rahat oluyor. Şöyle sarımsaklı şampuanlarım da yine bana hediye geldi arkadaşlar. Bu da sarımsaklı şampuanın yanında kullanılan serumu arkadaşlar. Sarımsaklı şampuanı saçınıza sürmeden önce bu serumu sürdüğünüz zaman daha çok etkili oluyor. Hatta bunun bakım kremi de var. Onunla birlikte kullanıldığı zaman hem daha çabuk etki ediyor hem de saçlarınızın hızlı uzadığını fark edeceksiniz arkadaşlar. Sonrasında buraya geçiyorum. Bu arada bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Kuru saçlılara olmaz arkadaşlar. Hani saçım dökülüyor diye herkes alıp kullanamaz. Yağlı saçlara daha çok etki ediyor. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü bazı kişiler kullanıyor ve yorum yazıyorlar. Hani bana iyi gelmedi, saçlarım daha çok dökülüyor ya da böyle kağıt gibi oldu falan, elektrikleniyor falan diye yorumlar atıyorsunuz. Ama bu yağlı saçlar için önerilen bir şampuan arkadaşlar. Sonrasında buraya geçiyorum. Burada bizim kara mürverimiz var. Kaan yine buraları açarken yırttı tabii ki, birçok şeyi açarken böyle yırtıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu hele ki bu dönemlerde hani koronavirüsün daha çok hızlı bir şekilde yayıldığı bu dönemlerde sık sık kullanmamız gereken vitaminler arkadaşlar. Hele ki şu C vitamini her gün bir kere 200 milililik bardakta suyunuzun içine katarak sürekli kullanmanız gereken vitaminlerden arkadaşlar. Sonrasında burada da yine aynı şekilde yanınızda bulunması gereken şöyle kolonyamız var arkadaşlar. Bunların hepsi gayet de uygun fiyatlı. Çantanızdan hiç çıkarmayacaksınız bir alınca, kullanmaya başlayınca zaten. Bir de hani bazı dezenfektanları kullanınca elde böyle kuruluk yapıyor, çatlaklar yapıyor, yara falan oluyor. Bunlar da nemlendirici özelliği de olduğu için öyle çatlaklar, kuruluklar olmuyor. Yani cildinizi tahriş etmiyor. O yüzden de bunları bu sıralarda sık sık kullanmanızı tavsiye ederim. Sonrasında buraya geliyorum. Burada bizim beyazlatıcı kremimiz var. Sonrasında serumu var.
Şöyle serumu var ve bir de göz kremini aldım. Telefonumu şarja taktım ve şunları da unutmuşum. Multivitaminle omega 3 almıştı kardeşim. Onu birlikte günlük olarak biz kullanıyoruz ve onu da getirdim buraya koydum. Bu dönemde bence bunlar da çok önemli. Hani bağışıklık sisteminizin güçlenmesi için, bağırsakların çalışması için su ne kadar önemliyse bence bunlar da, vitaminler de çok çok önemli diye düşünüyorum. Ve nerede kaldım şu an <laughs> hatırlamıyorum ama şuradan devam edeceğim. Burada böyle siyah maskemiz var. Burnumun üzerine sürüp deneyeceğim. Daha denemedim bu arada. Onu da birlikte deneriz. Beyazlatıcı serimizi gösterdim diye düşünüyorum. Bunları da daha kullanmadım ama kullanacağım ve sizlere de etkisini söyleyeceğim. Beğenip beğenmediğimi tabii ki de söyleyeceğim. Şurada kırışıklık karşıtı nemlendirici kremimiz var. Bu gerçekten çok güzel bir nemlendirici kremi arkadaşlar. 20 yaş üstü, 20-25 yaş üstü insanlar hepsi kullanabilir artık. Çünkü benim bile hani göz kenarlarımda, dudak çevremde, burun kenarlarımda, göz çevremde hatta kırışıklıklarım var. Onlar için kullanmak için aldım. İnşallah kullanınca etkisini de sizlere söyleyeceğim. Sonrasında burada kolonyalarımız var. Bu gül kolonyası arkadaşlar. Yani gül derken gül kokusu değil. Çok güzel bir çiçek kokusu var. Yani bunu ben oda spreyi olarak kullanmak için aldım. Bir spreyin içine bunu koyacağım. Sonrasında bir bunun kadar da su ekleyeceğim ve odaları temizledikten sonra oda spreyi olarak, oda kokusu olarak kullanacağım diye aldım. Sizlere de tavsiye ederim. O kadar güzel bir kokusu var ki inanılmaz güzel kokuyor. Bu da aynı Sefa serimizin yüz kremi arkadaşlar. Bu da yüzdeki sivilce izlerini, leke izlerini gideriyor. Hani onu da devamlı olarak kullanırsanız eğer etkisini göreceksiniz. Bu krem arkadaşlar kuru ciltler için, yani yağlı ciltler kullandığında eğer bir sonuç alamayabilirler. Onu da söylemek isterim. Sonrasında burada limon kolonyamız var. Misler gibi limon kokuyor. Burada da gül suyumuz var arkadaşlar. Şöyle kutusunu açayım da göstereyim. Şöyle gül suyumuz var arkadaşlar. Özel cam şişesinde geliyor. Bu da inanılmaz güzel gül kokuyor. Şunu buradan alayım.
Şöyle direkt bunu koyayım. Çünkü geri koymak şu an zor olacak. Ve devam ediyorum. Şunu söylemiştim. Bunu arkadaşlar benim demir eksikliğim olduğu için ben kullanıyorum her gün. Şöyle içindeki vitaminleri sizlere şöyle göstermek isterim. Gerçekten bütün vitaminleri içinde barındıran bir takviye edici gıda. Yani sizlerin de kesinlikle alıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve devam ediyorum. Şurada Doktor Cevdet Tuna'nın çay ağacı özlü sabunu var. Bu sabunu ben birkaç hafta önce almıştım ama hiç kullanma fırsatım olmadı. Çünkü bunun serisini kullanıyorum ben. Hani sivilceli ciltler için çok önemli bir seri diye düşünüyorum. Çok da güzel etkisini gördüm. Ama bunu kullanma fırsatım olmadı. Bunu şuradaki fırçalarım var benim. Kullanılmış olan fırçalarım var. Şunlar farmasiden aldığım yeni fırçalar. İnanılmaz güzel fırçası. Atkılı fırçası diye geçiyor bunlar. O kadar yumuşacık ki gerçekten cildinize nazikçe makyaj yapabiliyorsunuz. Şu kullanılmış olan fırçalarımı, hatta bunu da yeni aldığım için bunu da yıkayacağım. Şu çay ağacı özlü sabunumla yıkayacağım inşallah. Onu da ayrı bir videoda birlikte yıkarız. Burada el ayak peelingimiz var bizim. Bunu elinize sürdüğünüz zaman elinizin nasıl anında yumuşacık olduğunu göreceksiniz zaten. Kesinlikle deneyin lütfen. Ben çok beğendim. Sizler de bir deneyin, bir görün derim. Sonrasında şuraya geçiyorum. Bunlar benim zaten vazgeçilmezim. Sürekli alıyorum bunlardan. Hani tozları falan alırken, mutfak dolaplarını silerken, Kaan'ın mama sandalyesini, işte banyoda falan her yerde tozları almak için ben bunu kullanıyorum. Okyanus kokulu. Bu da limon kokulusu arkadaşlar. İkisi de çok güzel kokuyor gerçekten. Şimdi bir de yerleri silme bezim var benim. Şöyle ıslak mendil şeklinde. Şu ikisi zaten benim vazgeçilmezim arkadaşlar. Şu toz almayla şu yerleri silme mendilim benim vazgeçilmezim. Hemen hızlıca temizlik yapmam gerektiği zamanlarda hızlıca bununla yapabiliyorum. Bu da bayağı bir uzun, bayağı bir büyük bir mendil. Yani bu farmasinin mopuna takıp kullanıldığı zaman rahatlıkla işinizi görebiliyorsunuz. Hatta diğer başka moplara da oluyor diye biliyorum ben. Bu da yine çay ağacı serisinin ıslak mendili arkadaşlar.
Burada bizim yine yeni çıkmış olan maskelerimiz var. Bunun bir de altın maskesi var. O daha yolda geliyor. Onu daha denemedim. Ama bunlar gerçekten çok güzeller. Şu mesela detoks maskemiz. Bu da sıkılaştırıcı maskemiz arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bir deneyin görün. Zaten yüzünüzün nasıl ferahladığını, nasıl yumuşacık olduğunu, o gözeneklerin nasıl temizlendiğini böyle hissediyorsunuz zaten yüzünüzde. Sonrasında burada tüy dökücü kremimiz var. Burada da çift etkili biberli balzamımız var. Bunu ben yağlı olan, hani selülitli olan bölgelerime sürüyorum. Sonrasında streçle orayı iyice sarıyorum. Ve hani ev işlerimi, temizlik işlerimi yaparken böyle geziyorum. Sonrasında temizliğin ardından onu çıkardığım zaman etkiyi görüyorum arkadaşlar. Bir beden, iki beden incelme oluyor. Siz de bunu bölgesel incelmelerinizde kullanabilirsiniz. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında şu maskeleri gösterdim. Bunlar benim zaten kullandığım parfümler. Reina parfümle Sensation parfümü. Sıklıkla kullandığım parfümlerim benim. Hatta şu da Bianca'da onlardan bir tanesi. Bunu zaten ayrıca severek kullanıyorum. Ve şurada çay ağacı serisi var. Burada yüz yıkama jeli, burada toniği var. Şöyle göstereyim. Sonra burada da yüz kremi var. Ve burada da serumu var arkadaşlar. Hatta serumu bitmek üzere. Çok az kaldı dibinde. Ve o yüzden şöyle bir tane yedek almıştım ondan da. Şu seri arkadaşlar benim hani bir aydır kullanıyorum. Bir aya yaklaşık bir süredir kullanıyorum. Yüzümdeki sivilcelerde azalma oldu. Ben etkisini şimdiden gördüm. Hani bunu tavsiye ederlerken şöyle söylüyorlardı. İlk 2 ay böyle sivilceleriniz hani patlar, yüzeye çıkar, alttaki kirler yüzeye çıkar. O yüzden sivilce patlağı yaşayabilirsiniz. Sonra 3. aydan itibaren etkisini görmeye başlarsınız. Hani 4. ayda da tamamen sivilcelerinizden arınmış olursunuz diye tavsiyede bulunmuşlardı. Ama ben şimdiden etkisini gördüm arkadaşlar. Makyaj yaptığım videolarda, bakım videolarında sizler de göreceksiniz, fark edeceksiniz farkı zaten. Sizlere şiddetle tavsiye ederim. Hani sivilceli, yağlı cildiniz varsa eğer bunu alıp kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sonrasında keratin bakımı serimize geçiyorum. Şöyle. Şurada şampuanı var. Burada bakım maskesi var. Ve burada da sprey var arkadaşlar. Bunun bir de serumu vardı. Serumunu daha almadım. Bir sonraki gelecek olan kargomda var serumu. Ama bu ikisini ben dayanamadım. Direkt kutudan çıkardım ve kullandım saçımda. Şunu kullandığım zaman böyle bir kuruluk oluştu saçımda. Bayağı böyle bir Ne bileyim hani yumuşacık olmadı. Ama arkasından şunu kullandığım zaman o kadar güzel oldu ki saçlarım böyle ipek gibi oldu resmen. Ve sonrasında bunu da sıkıp fön makinesiyle şu tarağımla taradım ve fön makinesiyle saçımı kurutunca çok güzel bir düzleşme oldu saçımda. Çok güzel bir şekil aldı. Gerçekten ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim kullanmanızı. Şurada da daha açılmamış olan şu fırçalarımdan var. Atkılı fırçalarımdan var. O da bana hediye geldi arkadaşlar. Yine belli bir limitte alışveriş yaptığınız zaman o fırça seti de sizlere hediye geliyor ve ayrıca satın almanıza gerek kalmıyor.